Ama her zaman engelliler olarak alan el konumunda değil, veren el konumunda da olmaya gayret ediyoruz. Yardımı kabul ettiğin için çok teşekkür ederiz. Hakkını helal et.
Allah yardım eden herkesten razı olsun. Allah devletimize güç kuvvet versin inşallah.
Bir tane bebek getirdik. Ve bugün 23 Nisan Çocuk Bayramı.
Kutlu olsun.
Kutlu olsun. Bayramımız kutlu olsun.
Korkma, sönmez bu şafaklarda sancak, hakkıdır hakka çapan milletin istiklal.
Allah işinizi rast getirsin. Yavrularınıza bağışlasın. Kazadan beladan korusun.
Amin. Allah razı olsun.
zaval vermesin.
Ramazan'ın bereketiyle biz Bugün geldik.
olsun.
Teyzemizi ziyaret ediyoruz.
Evde kal.
Evde Türkiye.
kal Türkiye. İyilik yapmak
için engel yok.